Kalkayım. Şurayı hemen yapayım. Hı, tamam. Efendim, uyanın. Tamam. Kızım bugün nerede? Kesin uyanmıştır. Olabilir. Bakayım. Kızım nerede uyandın? <laughs> Anne ben acıktım. Şimdi şurada şuradan yemek ister misin? Olur. Bugün zaten benim buradan yeme günüm. Paprika. Şurada yiyebilirsin. Bugün zaten burada yiyecektim. Tamam. Doydun mu kızım? Hı hı. Biraz kalmış ama yapacak bir şey yok. Tamam. Ben de şuradan yedim. Zaten bugün senden önce uyanmıştım. O yüzden e, zaten bugün yemek <laughs> yemeyecektim. Kızım istiyorsan sen e, oynayabilirsin. Üçü yapalım hemen. Üçüncü nerede? Üçüncü uyandın mı? Çoktan uyanmış. Ayakta. Üçüncü şunları gene şey yap, dün yapmıştın ama
Oy.
yapacak bir şey yok. Tamam, efendim bu oldu.
Ha, şu ikisinin gerisi şöyleydi. Sonra üç tane daha önce yeter. Hı, Berra Hanımlar uyanmış.
Hemen.
Bunlar da hazır.
Uf çok acıktım ya.
E, Bekir bakkala gitti mi? Ha gitmiş, tamam, ekmekler burada. E, efendim kahvaltı hazır.
Ee, ben bugün burada yiyeceğim.
Tamam, şöyle afiyet olsun efendim.
Teşekkürler.
Bir isteğiniz olursa söyleyebilirsiniz. İçecek limonata falan ister misiniz?
Ee, limonata olur.
Tamam. Arkadaşlar bu arada canı çekenler için özür dileriz. Şöyle vereyim. Biraz masa dolu, kusura bakmayın.
Şöyle ben koyayım. Bitti. Tamam.
Biraz daha ister misiniz?
Yok.
Tamam.
Ee, öğle yemeği için e, şey bir donut alacağım.
Tamam. Donutlar zaten her zaman var. Oy. Diğerleri gelene kadar.
Yemekçi bak, senin yüzünden uyanmadığın için bak. Bugün gittim orada kendim yedim, tamam mı? Artık bir daha böyle bir şey yapma lütfen, tamam mı? Üf tamam ya, uyanıyorum. Kızınız yemek yedi mi? Oho çoktan yedi. Bugün sen uyanmadığın için. Ya anne ya, niye bugün hizmetçi uyanmadı? Kızım çünkü o dün mışıl mışıl uyuyormuştu. Ta bugüne kadar uyumuş. Ne? Of. Ne yapıyorsun sen ya? Anneme söyleyeyim seni işten kovduruyum. Tamam ya. Şöyle biraz oturayım.
Şimdi kendim.
Oturma mı?
Kalk bakayım hemen. Ee, bak süpür, süpürgemiz e, var ama süpürme şeyimiz yok. Hizmetçimiz. Çabuk şimdilik bugün süpür. Hizmetçimiz gelmedi bak bugün. Demek ki hasta. Üf ya. Dur biraz dinleneyim. Tamam ya. Hadi sen de köpüşle oyna. Köpüş. <laughs> Ben de şuradan. Kızım sen bugün banyo yapacaksın, tamam mı? Aha. Ee, Mine nerededir ki? Şimdi kimler vardır evde bir de? Mine'yi arayayım ben.
Çıkırt.
Mine sen neredesin?
Şimdi kahvaltı yapacağız. Ebu Bekir iki de bir geldi. Zorlu kaldırdı işte.
Ee, ne zaman peki şey e, neydi?
Ekmekler sıcakmış falan.
Görüşürüz.
Ee, bir beş dakika olur. Zaten ben şimdi yemek yiyeceğim. Hadi görüşürüz. Sen yedin mi?
Aha.
Tamam, tamam afiyet olsun. Hadi görüşürüz. Hizmetçi! Öf, hadi görüşürüz. Yemekten sonra efendim tekrardan afiyet olsun. Teşekkürler. Tamam ben öyle. Ha, geldim.
Ebu Bekir'in e, in, burada olduğuna haberi var mı?
Yok, çıktı o.
Şuradaki kim?
Sude nasıl bakayım. Sude yazmış.
Nerede Sude Naz?
O niye işe gitmedi?
O niye işe gitmedi?
O bugün ee, bir randevusu varmış.
Tamam tamam. Öyle işte.
Sen bir işe yarar artık. Ay kedim benim.
Ebu Bekir peki bize görüşmemize artık izin veriyor mu? Bir ara izin vermişti.
Hayır, hala izin ver.
Niye izin vermiyor?
Ben de bilmiyorum. İşte onu anlamadım. Siz çıkar mısınız?
Bir sorsana.
Tamam efendim, biz çıkacakmış. Bilmiyorum. Akşam gelince sorarız.
Tamam. Sen bana haber ver ya. Çok merak ettim.
Tamam. İstersen şimdi biraz birlikte bir şey yapabiliriz.
Olur. Ne yapacağız ki? Ben sizin eve nasıl geleceğim? Bir anda gelirlerse.
Onlar akşam gelecekmiş.
Tamam.
Akşam işleri bitermiş yani.
Geliyorum ben birazdan.
Tamam. Ben e, şey içecek falan ister misin? Kahve falan.
Kahve olur.
Tamam. Soğuk kahve mi?
Evet.
Tamam. Hı. Böyle. Bence izin vermeyecek gene her zamanki gibi.
Bence de.
Ya bir çıkar mısın? Hah, geldik Mertcan.
Öyle işte.
Şu telefonları bırakalım, ben üstümü değiştiriyorum çünkü çok sıkı. Ben de değiştiriyorum. Hah, hadi gel.
Çocuklar da.
Sen Berra.
Ne var?
E sen niye buradasın?
Geldim.
Gelemezsin. Burası benim evim.
Pardon ama biz niye Mine'yle görüşemiyoruz?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Niye işte?
Çünkü seni sevmiyorum. Mini olmanı istemiyorum.
Sonra Mine de yalnız kalıyor.
Öf, ne yalnız kalmışsın? Sudenaz var, Berkcan var, ben varım. Aşçılar var, hizmetçiler var.
Onun arkadaşı nerede peki?
On... Aa, burada. Be- efendim efendim.
Pardon ama hizmetçiyle mi arkadaş Mine şimdi? Öyle mi ya?
Evet. Ya o hizmetçi değil de o hep benimle konuşan.
Hmm.
O benim çok eskiden arkadaşım.
Ama çok arkadaşın yok bence. Neyse. Görüşürüz.
Görüşmeyiz. Git buradan, bir daha gelme. Üf, sen de şunları kaldır be. Bir de benim aldığım kahve içmişler.
<laughs> Gitmiyorum.
<laughs> Gidiyorsun.
Gitmiyorum.
<clears throat> Güvenlik.
Gitmiyorum.
Efendim. Bunu evden kov. Ee, nasıl kovuyor? Ya işini bilmiyor musun sen? Lan ne komik.
<laughs>
Git buradan. Şşt, şşt, git. Kanka şimdi bebeğini al.
Hizmetçi bak ya. Tamam efendim, bakıyorum.
Gidin. E, Bekir Bey istemiyor. E, Bekir Bey buranın patronu ve bana böyle yapamaz. Lan. Çekil. Sen oradan kovacağım ha.
Burayı ben aldım. Kovamazsın.
Ne alaka, hep benim. Ben yaptım burayı.
Ama ben buradan e, burayı hani e, şey farklı binalar yaptım ya hani.
Onları ben yaptırdım zaten. Kanka git artık.
Üf ya, gidiyorum. Ya.
Git.
Yandan izliyorum ama.
İzleme.
İzleyeceğim.
İzleyemezsiniz. Şimdi kanka. Otomatik bir şey.
Üf ya. Hmm.
Sen de iyi çalış be. Ne yapacağım diye soruyorsun. Bir de güvenliksin. Gülme Berra.
<laughs>
Neyse efendim, ben vallahi artık işime dönüyorum. Sen de bir git de. Heh, çalıştırayım mı süpürge?
Efendim! Çocuğunuzun neden ağladığını buldum. Kaydıraktan e, kayarken e, öcü görmüş.
Kanka.
Öcü değil de işte e, sinek görmüş. Ya da arı. Yavrum biraz dikkatli olun ya. Üf.
Akşam olduğu için bunu açmak zorundayız. Aman da. Neyse artık akşam yemeği yapsana. Ee, şey efendim gidebilirim.
Akşam yemeği istiyorum.
Açım. Tamam efendim, hazırlıyorum.
Gene mi gördüm ya o şeyi ya?
Berra Hanım, siz ayrı odada yiyecekmişsiniz. Şöyle vereyim. Biraz da ister misiniz?
Pardon ama ben burada yemek istiyorum.
Ee, şey ama ben belirleyemem.
Ben şöyle yiyeceğim.
Kanka orası zaten aşırı. Doydum.
Yeter. Hı. Şöyle aç bir de bana kahve yapsana.
Tamam efendim. Alın.
Teşekkürler. Bir tane daha yapar mısın kızım için?
Kahve mi süt mü?
Süt de olur, kahve de olur. Pardon ama Mine yumurtaları ne zaman toplayacak?
Ee, o toplamıyor, ben topluyorum. Pardon efendim, topluyorum. Sütleri de toplayacağız. O patlıcanlar da çıkmış. Şöyle toplayalım. Daha inek süt vermiyor. Of. Neyse elimde bayağı doldu.
Şu dağılık yeri yaptırmam çok iyi oldu ya. Çok iyi. Çok rahat. Kızım hadi sen de gel artık. Akşam yemeğini yedik zaten. Yani biz yedik. Diğerlerini bilmiyorum. Hadi kızım sen kendi ben yap. Ya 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 ya.
Yarın akşam yemeği patlıcan var.
Tamam. Hadi kızım sen yat artık. İyi geceler. İyi geceler kızım. Bak bugün e, tek yatacaksın.
<laughs> İyi geceler efendim. Olsun.
Hizmetçi e, sen artık çocuğunla ilgilenebilirsin.
Hadi bakalım herkese iyi geceler. Uf, yatağı aç, açtım efendim. Odanız e, yeni düzen yaptım.
Köpüş sen de yat şöyle. Yatırayım.
Tamam tamam, güzel olmuş işte.
Yatsın. Tamam şu dağılık yer o kadar güzel ki şöyle.
Beğenmediyseniz düzeltebilirim.
Şurada da şey var.
Yok yok güzel, hiç uğraşmam. Uğraşmaya gerek yok. Tamam.
Dondurma yiyeyim.
Ee, Mine Hanım gerçi banyoya girmiştim.
Tamam. Şurada yiyeyim.
Benim de işim bittiğine göre artık uyuyabilirim. Sana gelsene. Hı.
Bu kadar yeter.
Ay kim o ya? Ha kızım sen mi geldin? Nerede sen?
Heh.
Saat kaç oldu, haberin var mı? Ya üf baba sana ne?
Sen de yat.
Üf sus. Büyü zaten.
Heh.
E, bu arada artık Sude insanlar yukarı alacak. Allah'a şükür yani bir haftada oldu zaten.
Tamam. Ee, köpüş bugün e, şöyle duracak.
Ee, şöyle telefon yerlerini
Aa, bunun üstünü değiştirelim hemen mankenin.
duşumu da aldım. Ay ben makyaj... E, benim bir duşa girmem lazım.
Ben bir e, kızım hadi kalk, sabah oldu.
Hmm. E, ben makyaj yapacağım.
Şöyle kay bakalım. Bugün hizmetçi çok yoruldu.
Baba bugün beni bir yere bırakmaya lazım. Nereye? E, Mertcan dışarıda yemek yiyeceğiz. Kahvaltı mı akşam yemeği? Akşam yemeği. Hmm, tamam. Yani direkt kahvaltıdan sonra evet. Ay doyduk Allah şükür. E, ben de şimdi fırçalayacağım. Ben de fırçalayayım ben de.
Hı.
E, bugün şey...
Bir tur gondola bin. Şöyle yüzeyim.
Hizmetçi bugün senin işin yok. Ama e, burayı süpür. Tamam efendim.
Efendim ütüyü gerçi ütüsü başkası. Ee, alın şunu götür. Tamam.
Efendim bitti.
Allah şükür ya.
Tamam. Benim odayı? Ha, unuttum efendim.
Öyle.
Tamam. Bitti efendim burada.
Öyle arkasına. Önüne. Arkasına. Önüne. Arkasına.
Ee,
Tamam. Süpürge işte bitti. Ay süpürge.
şimdi
Yeni düzen günümüzü İlk öncelikle elbiseleri artık arkaya getirmek sonuçta kış geliyor.
kızım hadi sen de in. Biraz burada oyna.
Kısa kollar şöyle yapalım.
Tamam.
Pantolon.
Sonra e, kahvaltı yiyeyim. Tamam. Ee, biraz şurada dağılıklar. Ay ben takmışım şapkayı. Hı. Şöyle iyi. Bugün güneşli hava. Şuradan şapkamı alayım.
Ay bugün ne? Gerçi bugün yeni düzen günüydü. Bence şöyle dursun.
Kızım. Ay kızım gerçi burada. Ee, kızım e, sana yiyecek alayım.
Şöyle.
Tamam.
Hı. Yeni düzen yeri gerçekten güzel oldu. Şimdi yarın, gerçi bu akşam yumurtaydı değil mi?
Şöyle. Kızım hadi gel bakalım biraz ye. Kuluk kuluk kuluk.
Yok. Ha pardon, bu akşam şey vardı.
Tamam. Bu kadar dağılıklar. Otur, otur. Hı.
Dur başlatma.
Hı. Hemen şu mankenin üstünü değiştir.
Topladuğum için bugün toplamadım saçları.
Heh. Kızım hadi gel biraz mankenin olmayı e, oyna. Son kez diyecektim pardon. Devrildi. İstediğin gibi yap işte. Anne bak manken çok güzel oldu. <laughs> Evet kızım çok güzel olmuş. Ama burnunu da şöyle takacaktım ama olmadı. Son bir kere tekrardan yap sonra e, uyku tamam anne.
Araba tavuklardan.
Çok güzel oldu anne. Tamam şimdi burayı topla.
Tavuk. Hı, yumurtaları tekrardan toplayalım. Kanka koyar mısın? Hı. Hah, inekler süt veriyor bugün Allah şükür. Bir tane inek var gerçi ama neyse. Birincisi doldu. İkinciyi tam yarım doldu ama bunda sıkıntı yok. Hı. Hı. Ee, şey efendim çocuğun süt içecek mi?
Evet. E, bir de şey e, neydi? E, donut istiyorum.
Aman donut. Ve şöyle küçük bir bardakta verelim.
Alın bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Şöyle dolduralım. Bunda kaldı sadece sütümüz. Sütümüzü şöyle koyalım. Bunu da temizleyelim.
Hizmetçi hadi şurayı şöyle yap.
Bunu geri yerine koyalım. Oh, bugün de bayağı iş yaptık. Aa, daha tarlayı bitecekti. E, Bekir Bey, e, tarlaya biteceksiniz. Ben biteyim isterseniz. E, yok ben yaparım. Tamam. Ben dinleneyim mi? E, dinlenebilirsiniz bir e, Berra Hanım'la da işiniz yoksa. Yok. Ay e, Berra'nın e, Berra.
Efendim?
Evet, şimdi şöyle bir anlaşma yapalım mı?
Ne?
Sen bana arabayı vereceksin, o e, biçme arabasını. Ben de sana Mine ile konuşma izin vereceğim. Hep.
Tamam. Dur hemen getiriyorum.
Hı, teşekkürler. Hı, hemen içine girelim.
Konuşabilir miyim artık?
Evet.
Tamam. Ne?
Ha.
Sen artık konuşabilirmişsin.
Yes be, Allah'a şükür.
Ee, ben ona biçme makinesini verdim. O da seninle konuşmama izin verdi.
Allah'ım saf ya. Heh. E, işim bitti bu. Hep bende mi kalacak? Sonra sana vereceğim.
Sen de kalsın.
Yes be. Ay bugün de ağaçları budayacağız. Arabayı şöyle çekelim, çekelim, çekelim.
Heh.
Aa, arabada sıkıştım.
Kızım hadi gel. Ee, havuza girelim. Kızım neredesin? Kayboldun sanırım. Kızım. Heh, burada. Nerede yemek yiyordun ya?
Heh. Şu ağaçları budayalım. Dur kanka. Heh, ağaçları budadık. Ee, eve süpürün çabuk. Çabuk. Ağaç kokmasın ev. Tamam efendim. Bu ne? Aa! Ay, kediyle iki günden beri ilgilenmiyorsunuz ya. Kedi vallahi hasta oldu. Kedine bakacağız ki. Ne bilek.
Ee, akşam olmuş. Hemen yemek alayım.
Gel kızım. Hadi. Ben iyileştireyim.
Kızım akşam olmuş. Hadi yemeğini ye.
Gel bakalım, birlikte dışarı çıkalım. Ay ben e, Sudenazları almaya gidiyorum.
Köpüş hadi gel.
Tamam hadi görüşürüz. Heh, geldik.
Biraz seninle oynayalım.
Ay. Ay benim kedim buradaymış. Pamuk. Bilmiyorum ya. Pamuk gibi. Güzel adı da Pamuk. Ee, Fanny ben çok doydum valla, biz dışarı kızım biz zaten yemiştik. Afiyet olsun size.
Hı. Kızım hadi ee, ne yapalım?
Hadi bakalım yat kedicik. Ay anne bugün bizim yanımıza sağ tamam. Yatsın.
Kızım hadi biraz sen de şurada oyna.
Ay ne uyuması be.
<laughs>
Ben duş alacağım. Tamam şimdi tekrardan makyaj yapalım. Saçımı da yapayım.
Dondurma. Hı. Yüzelim. Ne? Ne dedin anne? Şey kızım e, neydi? Havuza niye girdin dedim.
Ya şurayı temizleyeyim bir. Ay aşçı.
Girmek istedim. Hadi gel artık biraz telefona bak, yatakta sonra uyuyor. Tamam mı?
Al kedi kız burada.
<laughs>
Şurada. Ay kedişim. Bak sen burada yat, tamam mı artık istediğin zaman için. Ay yerim seni. Gel birlikte video izleyelim bak. Odasına.
Ben de bir yıkanayım bari.
Ben uyuyorum.
Tamam.
Ya Bekir. Kanka bugün birlikte yatalım ya. Zaten gitmiş. Kızlar zaten odasında yatacakmış ya. Hı, tamam.
Hmm. Tamam.
Ay ben altta yatacağım. Öf. Bir kez asla ezilmez. Lafın altında. E, Süre hazırım, ben size bakmıyorum. Ya ayı bana niye baksın? Ben ayı değilim. Tamam ya. Bir şey mi dedim? Ee, ben de şöyle geçeyim.
Şöyle.
E, evet mesela ya da kanka mı diyeyim artık bilemiyorum ya.
Biraz hemen bir ders çalışayım. Hı, tamam.
Ay saçım da bozulmuş.
Hı.
Yeniden öreriz sonra.
Şuradan şöyle.
Neyse sen ne istiyorsun şimdi?
Tamam.
Bir kahve falan. Yok ben uyuyacağım.
Telefondan şey de yaptık.
Hı hı.
Vantilatörü biraz açayım. Şöyle serinleyeyim küçük.
İyi, iyi güzel, o zaman biz de uyuyalım. Ne şey Suzan ben oraya yatalım.
Sobayı açayım.
E, şey ben şurada gerçi biz şurada yatalım.
Biz yatıyoruz.
Hmm.
İyi geceler efendim. Şöyle ışığı da açayım.
Uyumayanlara bakıyoruz şimdi. İlk önce şuraya girelim. Ee, tamam. Uyumuşlar. Mine Sudenaz uyumuş. Aşçı gerçi hizmetçiler daha henüz. Bir de şöyle yapalım.
Bakıyoruz. Uyumuş. Uyumuş uyumuş.
Uyumuşlar. Kedi uyumuş.
Uyumuş. Tamam, şimdi ben de uyuyayım.
Sen niye uyumadın? E, ben buranın şey sonuçta.
Piş.
Ha, tamam.
Piş.
Sen de bebe.
Su koymayı unuttum. Fıçık. Koyayım. Hemen dur. Bir tuş.
Güvenlik. Güvenlik nerede? Sen misin güvenlik?
Evet.
E, sizde herkes uyumuş mu?
Evet.
Bizde de. Sadece bize e, hizmetçiler uyumamıştı.
Bizde hizmetçiler de uyudu. Normalde ben hizmetçiyim aslında. Ama iki türlü. <laughs>
Hmm. Ben direkt buranın güvenliğiyim.
Gece olunca.